İkidir malları elleriyle koymuşlar gibi buluyorlar. Çok sağlam bir istihbaratları olmalı. Senin adamların arasından sızıntı olabilir mi?
Ne alakası var? Hiç zannetmiyorum. Hepsi sağlam çocuklardır. Senin elin kolun uzun. Serhatların yerini bulabilmek için bir şey yapamaz mısın?
Katerina'yı bu konuyla alakalı görevlendirdim ama henüz bir bilgi yok. Belki de başta bunları hafife almakla hata ettim.
Topçuoğlu olmasaydı bu sefer pek mümkün değildi. Belki de senin bahsettiğin istihbarat kaynağı Topçuoğlu'dur ha? Sağda solda adamları var. Her konuşulan hala kulağına gidiyordur. Serhatları bulamıyoruz. Ama Topçuoğlu'nun yeri yurdu belli. Üstelik kaçmak, saklanmak gibi derdi de yok.
Onu mu ortadan kaldıralım diyorsun?
Hemen değil. Topçuoğlu Serhat'la iş yapıyorsa görüşüyor olabilirler. Yerlerini bilmesi yüksek ihtimal.
Yani Topçuoğlu'nu öldürmek yerine onu kaçırıp Serhatların yerini öğrenmek için türlü yöntemler mi uygulayalım diyorsun?
Basbayağı işkence edip öğrenelim diyorum Rusyalı.
İyi. Halledin bu işi. Yerini biliyorsun. Git al.
Evinden mi bahsediyorsun?
Evet.
Hı. Bir dakika. O kadar kolay olmaz o işler. Benim çocuğum hala o evde yaşıyor. Üstelik zerre kadar sevmesem de eski karım da orada.
O zaman nasıl olacağını sen bul. Topçuoğlu'nu yakala, gerisine karışma sen.
Teyze. Teyze kapı çaldı, duydun mu? Serhat senin ne işin var burada?
Beni artık sevmiyor musun?
Ne?
Beni artık sevmiyor musun dedim.
Serhat biz boşandık.
Ben seni hala unutamadım.
Ama sen beni hemen unuttun.
Ben bunları konuşmak istemiyorum.
Her şeyi biliyorum Nurgül. Her şeyden haberim var.
Ne diyorsun, ne biliyorsun Allah aşkına?
Başka biriyle görüşüyorsun biliyorum. Bu muydu senin sevgin? Bu muydu senin aşkın? Bu kadar çabuk mu vazgeçecektin benden? O güzel günleri bu kadar çabuk mu unutacaktın? Kalbinin bir tarafı hiç mi sızlamadı? Bu kadar vefasız olamazsın Nurgül.
Serhat gider misin lütfen?
Ne oldu? Gerçekleri duymak canını mı acıttı? O görüştüğün adam. Ne kadar tanıyorsun onu? Nasıl bu kadar çabuk vazgeçirebildi seni benden? Ne anlattı? Ne söyledi sana? Daha ölen oğlumuzu bile gömmedik. Onu bile hemen unuttun. Bak!
Hayır. Hayır. Serhat biz birlikteydik. Birlikte gömdük Ömer'i. Aman Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Ömer! Ömer! Ömer!
Nurgül. Nurgül kızım ne oldu söyle bakayım. Anlat ne oldu kızım? Ağlama yavrum. Ağlama kızım ağlama. Anlat bakayım ne oldu?
Serhat'ı gördüm rüyamda. Ömer'in cenazesiyle kapıya gelmişti.
Tövbe tövbe hayırdır inşallah. Hayır diyelim hayır olsun kızım. Tövbe tövbe.
Serhat çok kızgındı bana. Başka biriyle olduğum için çok öfkeliydi. Beni sevmiyor musun artık diye sordu.
Ah be kızım kafanda kuruyorsun kuruyorsun sonra da böyle kabuslar görüyorsun. Hadi, hadi bunları unut sabah hiçbir şey için kalmaz kızım hadi yat.
Teyze ben çok yanlış yapıyorum. Bütün bunlar için çok erken. Başka birisiyle olmaya hazır değilim galiba. Üstelik onu daha tanımıyorum bile.
Ah be kızım. Bu çocuk sana daha kendini nasıl tanısın?
Ertan'ın oğlu Umut. Babasının mafya olduğunu söyledi.
Yok artık daha neler. Yani sen de küçücük çocuğun lafına inanıp ona göre mi hareket edeceksin?
Ertan silah taşıyor teyze. Arabasında gördüm. Bir de geçen gün kulak misafiri oldum telefonla konuşmasına. Önce ben onu göndereceğim Mevlasına, sonra da diğerlerine öyle bir şey söylüyordu.
Ne var bunda? Beddua olarak söylemiştir kızım. İlla birini öldürecek veyahut öldürtecek demek değil ki bu. O silahı da kendini korumak için almıştır. Ne de olsa iş adamı değil mi? Seveni de vardır, sevmeyeni de vardır.
Bilmiyorum, belki sen haklısın ama kafam çok karışık. Ters giden bir şeyler var. Benden sakladığı bir şeyler.
Ah kızım ah. Sen önce şu pasiflikten kurtul. Ne bileyim bir sorgula. Evine git, iş yerine git, arkadaşlarınla tanış. Bir şeyler yap işte. Ay senin bu nemrutluğundan adam sana açılamıyordur. Sen ona bir şey sorduğunda cevap mı alamadın? Ne oldu?
Suçlu yine ben mi oldum teyze?
Hadi kızım, hadi sen güzel güzel yat uyu. Sabaha konuşuruz kahvaltıda. Allah rahatlık versin, kafanı da böyle abuk sabuk şeylerle meşgul etme. Hadi canım.